Discord üzerinden kullanıcı adı yani isim değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Discord hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol üst köşede bulunan kullanıcı ayarları sekmesine tıklayın. Yani kullanıcı ayarları menüsünde bulunan hesabım sekmesini takip edin. Daha sonra kullanıcı adını değiştir, yeni ve havalı bir isim düşün diye bir yazı göreceksiniz. Buraya kullanıcı adınızı, yeni isminizi buraya giriş yapın. Daha sonra Discord şifrenizi girerek bir sonraki adıma geçin. Ve en altta Done yani kaydet butonuna tıklayarak işlemi tamamlayın. Unutmayın, kullanıcı isimleri eşsiz değildir. Yani teknik olarak arkadaşlarının isimlerini kopyalayabilirsin. Kullanıcı adı değişikliği her saat için 2 defa sınırlandırılmıştır. Bu bilgiyi de unutmayın. Evet, bu videoda Discord üzerinden kullanıcı adı değiştirme nasıl yapılabilir? Bu konu hakkında konuştuk. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.